Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine bir haber silsilesi ile karşınızdayım. Haberlerimiz çok detaylı ve çok önemli. Lütfen sonuna kadar izleyin, bunu baştan size tavsiye vermek istiyorum. Videonun içindeki haberlerde arkadaşlar Bitcoin'den tutun, Ripple, DeFi platformları, N F T projeleri ve özellikle Amerika'dan bir haberimiz var. Bu haberi detaylı bir şekilde lütfen dinleyiniz. Çok önemli piyasanın gidişatı açısından bence. O yüzden sonuna kadar dinlemenizi tekrardan tavsiye ediyorum. Bu haberler neticesinde yine piyasamızı temel ve teknik olarak inceleme işlemleri yapacağız. Video içeriğine geçmeden önce yine hatırlatmamı yapayım. Beni Twitter'dan E N G Trader bir veya Ahmet Z D isimlerini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimizde arkadaşlar bildiğiniz gibi Tesla C E O'su Elon Musk bir tweet attı ve bu tweetle beraber piyasa birazcık kafasını kaldırmaya başladı. Bildiğiniz gibi Çin tarafından bir F U D serisi sergilenmeye, yayınlanmaya devam ediyor. Bu F U D neticesinde de veya F A D neticesinde de piyasa aşağı doğru çekilmeye devam ediyor. Birazdan teknik olarak da inceleyeceğiz. İşte buna karşılık Batı tarafından, Batı bloğundan diyelim, bir pozitif haber sunularak piyasayı biraz daha yukarıya çekme durumu oluşturuldu. Bunun öncüsü de Elon Musk oldu. İşte ne dedi? Kriptoyu yok etmenin imkansız olduğunu söyledi ve Çin hük-, Çin hükümetiyle bir meydan okuma olabileceğini savundu kripto paralarla arkadaşlar. Bu bakımdan Elon Musk'ın tweet'i önemliydi. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada Ripple'ın, Ripple şirketinin N F T trendine katıldığını ve N F T yaratıcılarına X R P ağını kullanabilmek için, buraya çekebilmek için iki yüz elli milyon dolarlık bir fon başlattığını görüyoruz. Bu da Ripple'ın N F T projelerine ne kadar odaklandığını ve geleceğinin olduğunu gösterdiğini bizlere söylüyor. Bu bakımdan bizim de gözlerimizi N F T platformlarına, projelerine dikmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki haberde Mastercard'ın para transferlerini arttırmak için Birleşik Arap Emirleri, Emirlikleri'nde bulunan Lulu borsası, böyle bir exchange var. Bununla bir, bir araya geldiğini görüyoruz. Lulu borsasında şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ripple ile ortak. Yani Ripple ağı ile alakalı işlemleri var. Bu da Mastercard ile Ripple'ın dirsek temasında olabileceğinin sinyallerini bize veriyor. Bu bakımdan önemli bir haberdir. Sizlere göstermek istedim. Yine mahkemenin gidişatıyla alakalı bir haber var arkadaşlar. S E C Hinman konuşması hakkında yalan mı söyledi deniyor başlıkta. Burada bildiğiniz gibi S E C daha önceden eski bir üst düzey yetkili olan Hinman'ın Ethereum'un bir menkul kıymet olup olmadığı ile alakalı kişisel görüşünü belirttiğini söylemişti. Ripple'da S E C'in bu konuda yalan söylemiş olabileceğini kanıtlayacak belgelerin peşinden gidiyor deniyor. Daha önceki videomda da söylemiştim ya, Ethereum'da kend-, Ethereum ile kendilerini mukayese ediyor şu an Ripple şirketi ve bence doğru yoldalar. Yani S E C diyor ki Hinman aracılığıyla. Ethereum bir güvenlik değildir, menkul kıymet değildir. Menkul kıymet değilse Ethereum'daki Ether, o zaman Ripple'daki X R P'de değil. Neden bunu mukayese etmiyorsunuz diyor Ripple şirketi. Bence de doğru yolda gidiyorlar. Bakalım belgeler bulunabilecek mi, neler göreceğiz. Bir sonraki haberde Ripple yüz milyon adet X R P'yi Huobi'ye gönderebilir diye bir haber var. Burada e, baktığımız zaman Whale Alert'ten bir sinyal aldığını görüyoruz. Bunu Huobi'ye aktarmaya planladıkları diye bir haber çıkartmışlar arkadaşlar, buraya aktarılacağına dair. E, böyle bir şey neden yapıyorlar? E, Amerika tarafından Huobi'ye bir destek olarak acaba bunu yorumlayabilir miyiz? Bu Çin'deki Çinlilerin para çıkışından sonra acaba X R P ile bir planlama içerisinde olabilirler mi acaba diye bir yorumlama yapabilir miyiz arkadaşlar? Bunun da detaylı yorumlamasını sizlere bırakıyorum. Peki bir sonraki haberimizde El Salvador'dan bir haber var. Bildiğiniz gibi bir jeotermal Bitcoin madenciliği kurma düşünceleri vardı ülke olarak ve bunun inşasına başladıklarının haberini görüyoruz. Volkanik jeotermal, yani ne yapacaklar? Ee, doğal yollarla Bitcoin madenciliğini yapacaklarını buradan görüyoruz. Bitcoin adına sevindirici ve güzel bir haber. Bakın arkadaşlar, bundan sonraki aktaracağım haberler çok önemli. Bence can kulağıyla dinleyiniz. Bakın ne diyor? Çin'in F A D, Çin'den çıkan F A D veya F U D, DeFi için bir nimet olacak mı? Bununla alakalı bir veri analizi yapmışlar. Burada ne deniyor? Çin'in son baskısı ve kripto işlemlerini yasa dışı ilan etme kararı, merkezi olmayan borsalar ve meydan okuma alanı için bir nimet olduğu, yani DeFi alanı için bir nimet olduğu kanıtlandı deniyor. E, Kripto pazarının çoğunluğu satış baskısı altındayken DeFi'da aktivitenin çok büyüdüğünü söylüyorlar. Bu da bir sonraki haber silsilesinde sizlere kanıtlayacağım bir olay durum olacak. DeFi platformlarının durumu arkadaşlar. Bakınız şimdi Cardano, DeFi ve N F T geliştirme için yüz milyon dolar ayırıyor. Bakınız Cardano adı bildiğiniz gibi e, Top üç içerisinde üçüncü sırada CoinMarketCap'te bir proje. Ne yapmış? DeFi ve N F T geliştirmek için yüz milyon dolar ayırmış. DeFi'nin altını çizdik. Bakınız bir sonraki habere geldik. Ne diyor? Avrupalı kurumsal yatırımcılar Ethereum DeFi'yi benimsiyor denmiş. Yani burada Avrupalı kurumsalların da DeFi projelerini özellikle benimsediğini söylüyoruz. iki. DeFi'nin altını çizdik. Bir sonraki haberde çok zincirli kripto cüzdan X DeFi yeni fonlamada altı milyon dolar arttırmış. Yine bakınız DeFi ile alakalı bir projede altı milyon dolar bir fonlama olayının olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi DeFi'larda önemli bir artış var ve bu Çin'in F A D'ından sonra özellikle Amerika tarafından bir e, onaylama gelirse kriptoya karşı DeFi projelerinde çok daha ileriye gidebileceğini ben düşünüyorum. Bunu altını çizerek sizlere de söylemek istiyorum arkadaşlar. Peki geldik bir sonraki habere. Burada da güzel kripto bakımından güzel bir haber var. İsviçre'nin finansal düzenleyicisi öncelikle kripto varlıklarına yatırım yapan ülkenin ilk fonunu onaylamış. İsviçre tarafından kripto varlıklarına karşı böyle bir fonun onaylanması gerçekten olumlu ve güzel bir haber olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sizlere de söylemek istedim. Evet, gelelim en önemli haberlerimizden bir tanesi. Bildiğiniz gibi bu hafta içerisinde A B D Kongresi'nde bir durum ele alınacak. Nedir bu durum? Aslında birkaç durum ama kripto sektörü açısından önemli bir durum var. Burada kripto para piyasalarını etkileyebilecek kripto broker tanımına ilişkin bazı açıklamalar yapılacak ve bir buçuk trilyon dolarlık bir altyapı faturası kesilecek. Yani bunun yorumunu şöyle yapabilir miyiz? Bu tanımdan sonra bir vergilendirme durumu ortaya çıkacak ve haberin devamında da bunu söylüyor. Bu broker tanımının yapılmasından sonra kimlerin ne kadar vergi verebileceğiyle alakalı bir durum ortaya çıkacakmış. Şimdi burada kilit nokta şu. Deniyor ki haberin devamında arkadaşlar, bu karardan sonra, yani kongredeki bu karardan sonra esas tanımı A B D hazinesi yapacakmış. A B D hazinesinin başında da bildiğiniz gibi Janet Yellen var. Nasıl okursanız veya bu kişinin de kriptolarla arasında bir mesafe olabileceğini biliyoruz. İşte burada bir soru işareti var. Bu kongredeki çıkacak bu gündemin, sonucun özellikle Çin'in bu F U D'ından sonra kripto paralarla alakalı yukarı mı aşağı mı gideceğimizle alakalı önemli bir sinyal verebileceğini düşünüyorum. Bu bakımdan bu kararı sizlerin de detaylı bir şekilde takip etmesini rica ediyorum arkadaşlar. Gidişat açısından önemlidir söylemiş olalım. Peki. Temel analiz tarafımızı bitirdikten sonra geçiyoruz biraz daha teknik kısmı arkadaşlar. CoinMarketCap verilerine geldiğimiz zaman burada piyasa değerinin, piyasamızın değerinin bir nokta seksen yedi trilyon dolar olduğunu söyleyebiliriz. yirmi dört saatlik hacmimiz doksan bir milyar dolar seviyelerinde. Piyasa hakimiyetine, dominansına baktığımız zaman Bitcoin'de yüzde kırk iki nokta üç, Ethereum'da ise yüzde on sekiz nokta üç olarak görüyoruz. Dominans tarafını aşağı doğru geldiğimizde şöyle artış düşüş oranlarında on birinci sıraya gelerek AVAX'ı geride bırakan Uniswap borsasını görüyoruz. Burada da yüzde on altı nokta seksen dörtlük bir artış yaptığını görüyoruz. Son yedi günde demin de sizlere aktarmış olduğum DeFi olayının altını burada çizmek istiyorum. DeFi projelerinden bir tanesi, yani merkeziyetsiz bir borsa olan Uniswap'ın yükselişini burada görüyorsunuz. Özellikle merkeziyetsiz borsaları bu şekilde veya e, projeleri bu şekilde aratırsanız arkadaşlar yükselişlerini siz de şahit olacaksınız. Peki geçiyoruz şimdi teknik kısmın derinliğine. Grafiklere gelelim.
Öncelikle Bitcoin'in grafiğine şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğindeki benzerliği defalarca sizlere söyledim. Ve şöyle son dönemlere geldiğimizde grafiği günlükte inceliyoruz. Bir destek kırılımı noktasında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Özellikle eski döneme bir önceki söylemiş olduğum benzerliğin aynı kısmına baktığınız zaman o düşüşlerden sonra tekrar düştüğü bölgeye bir dönüş olduğunu görüyoruz. Burada da aynı şekilde düştükten sonra bir dönüş durumu var. Çok kritik. kırk iki bin dolar seviyeleri çok kritik arkadaşlar. Fakat şunu da söyleyebiliriz. Bakınız. Genel trende baktığınız zaman özellikle bakın şuradan beş Eylül'den itibaren altı Eylül'den itibaren düşen bir trendin olduğunu görüyoruz. Şu kanalı sıkı bir şekilde takip ederseniz genel itibariyle piyasa düşüyor. Yani yukarıda çıksak düşüyor, tekrar yükseliyor, düşüyor, tekrar yükseliyor. Böyle genel bir düşüş trendinin olduğunu görüyoruz. Ve mum kapanışları artık birazcık şey olmaya başladı. Piyasayı kandırmaya başladı. kırk iki bin doların altındaki kapanışların normalde aşağı sert bir şekilde kırması lazım. Kapanış yapmasına rağmen şu an kırmıyor. Özellikle şu kırk bin dolar seviyelerinde bir tutunma sergiliyor diyebiliriz arkadaşlar. E bu kırk bin dolar kırılırsa ne olacak? Bakın normal şartlarda neydi? Teknik açıdan bir oba vardı. Bu oba formasyonunun işaret ettiği bölgelerde otuz altı otuz sekiz bin dolar seviyeleriydi. Fakat kırk bin dolar seviyelerinin aşağı kırılamadığını görüyoruz. Bu seviyelerde bir oyalanma var. Genel trendde hala aşağı yönlü. Tekrar edelim. Oba formasyonu geçerlidir. Bu formasyonun neticesinde otuz sekiz otuz altı dolarları bin dolarları görebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden ciddi bir takip şart. Ee, nasıl kurtulabiliriz bu trendten? Buradaki düşen trend yukarıya kırılır ve burada birkaç mum hareketi görebilirsek tekrardan yukarıya gidiş olabilir diyebiliriz. Bu bakımdan hangi fiyatları gelmeli? otuz dört, kırk dört kırk beş bin dolar seviyelerinin üzerine atması lazım ve buralarda mum kapanışları gerçekleştirmesi lazım Bitcoin'in dostlar. Bitcoin'i bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Dominans tarafına bir geldiğimiz zaman şöyle bugün Bitcoin dominansında bir düşüş var. Altcoin'lerdeki bu yeşilliği buna bağlayabilirsiniz. Dominans düştüğü için altcoin'lere biraz daha para akıyor. Özellikle önemli bir sınırda bir nokta bir trilyon dolar seviyelerinde bakalım ne olacak göreceğiz. Ethereum tarafına geldik. Ethereum tarafında da arkadaşlar destekten bir sekme yine görüyoruz. bin dokuz yüz dolar seviyelerinde bir destek durumu söz konusu. E, kısa vadeli bir yükseliş trendi var mı diyebilir miyiz şöyle? E, diplere baktığınız zaman bu mümkün fakat e, destekli olması ve gidişatın hala destek altına sarkma durumunu göstermesi bizlere yine riskli durumlarda olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağı stop koysak stopun sürekli patlayabileceğini görüyoruz. Bu bakımdan biraz daha beklemenin faydalı olabileceğini düşünüyorum. X R P tarafına geldik. X R P tarafında da yine hala destekte görüntüsü var. Son bugün biraz daha kafasını kaldırmış olsa da hala sıfır nokta dokuz dolar seviyelerinde seyrediyor. Özellikle burada düşen bir kanalımız var. Bu düşen kanalda e, direnç bölgesi bir nokta sıfır üç dolar seviyeleri arkadaşlar. bir nokta sıfır üç dolar seviyelerinin üzerinde mum kapanışları görürsek trendin yukarıya döndüğünü söyleyebilmemiz mümkün kısa ve orta vadeli olarak. B N B'ye geldik. B N B güzel bir yükseliş yapmış durumda arkadaşlar. Özellikle bakın şurada bir düşen trend çizgisi atacak olursak bu trendin aşağıdan yukarıya yönlü kırılmış olduğunu görüyoruz. Fakat bir direnç bölgesinde aynı zamanda neresi burası? üç yüz seksen dolar seviyeleri. Bu seviyelerin üzerinde mum kapatması lazım. Yani bir sonraki mumun burada kapatırsa işte o zaman biz bir sonraki hedefimizi dört yüz elli beş dolar seviyeleri olarak belirleyebiliriz. Bir retest gelme durumu da var. Aşağıdaki yeşil bölgeye doğru üç yüz elli dolar seviyelerine doğru. Burayı da ihmal etmeyelim. Buraya doğru tekrardan bir sonraki mumda retest gelse de bir iki günde düşen trend hala kırılmıştır diyebiliriz. Bir sonraki hedeflerimizi bekleyebiliriz B N B Coin'de arkadaşlar. Bu mum kapanışı beklemek, kapanışını beklemek önemli diyelim. Peki geçelim Solana'ya. Solana'da yüz otuz beş dolar seviyeleri destek bölgesi demiştik. Bu destek bölgesinde bir oyalanma durumu hakim. Özellikle son bir iki gündür kararsız mumları görüyoruz. Doji mumlarını görüyoruz. Bunlar bizlere bir fikir verebilir mi? Düşüş mü, yüksek yükseliş mi? Bunu görmek önemli. Bakın özellikle ben burada hacim mumlarına bakmanızı tavsiye ederim. Hacimin piyasa geneline baktığımız zamanki olduğu gibi bir düşüş trendinde olduğunu söyleyebiliriz ve kırmızı mumların daha yüksekte olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bu bakımdan düşüşe daha meyilli demek yanlış olmaz Solana için. Düşen trend kırılmış olsa da bu yüz otuz beş doların üzerinde bir direnç bölgemiz var. yüz elli dolar seviyenin üzerinde kapanış yapması lazım. Buradan sonra diğer hedeflerine başta yüz yetmiş altı olmak üzere gelmesini bekleyebiliriz. Geldik Dogecoin'e. Dogecoin dipten bir tepki almış olsa da herhangi bir trend kırılımı söz konusu değil. Kendisi için destek bölgesi sıfır nokta on dokuz dolar seviyeleri olarak devam ediyor. Dogecoin'de çok fazla söyleyebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Majör yükselen trendde aşağı yönlü kırılmış vaziyette. Şunu söyleyebiliriz belki. Bu yükselen trende tekrardan ne zaman geçebilir? sıfır nokta yirmi üç yirmi dört dolar seviyelerinin üzerine atarsa ondan sonra biz tekrardan yükseliş trendine girdi diyebiliriz Dogecoin için arkadaşlar. Geçiyorum. Şöyle bir e, Cardano'ya bakalım. Haberini de yaptık.
Cardano'da da önemli bir direnç bölgesinde olduğunu zaten sizlere defalarca söyledim. Bu kırmızı alan bir direnç alanı dedim, bir satış bölgesi dedim. E ve buradan satışların gelmiş olduğunu gördük Cardano'da. Özellikle bir sonraki destek bölgesi buradan nereye düşebilir diye soracak olursanız tam olarak bir nokta dokuz dolar seviyeleri arkadaşlar. Alım bölgeleri de bu bölgelerdir. Buraların altında sarkması stop sebebidir. Önemli bölgenin geçilmesi bir sonraki alım bölgesi olarak bize iki nokta kırk yedi dolar seviyelerini işaret ediyor. Şu an ortada olduğu için herhangi bir alım satım durumu söz konusu olamaz Cardano için. Geldim Gate Token'a. Gate Token'da güzel yükselen tokenlardan bir tanesi oldu. Güzel bir mum yaktı. Özellikle destek bölgesi üç nokta yetmiş dokuz üç nokta sekiz dolar seviyeleridir. Şu an üç doksan birde seyrediyor. Mum kapanışı bu kırmızı çizginin üzerinde olursa daha makul bir alım seviyesi diyebiliriz bu seviyelere. Fakat mum kapanışı beklemek lazım. Dediğimiz gibi arkadaşlar bir sonraki hedefimizde dört nokta yirmi üç dolar seviyeleri olarak gözümüze çarpıyor Gate Token'da. Geldik AVAX'a. AVAX'a bakıyorum. Alım bölgesine iyi bir şekilde yaklaştığını, fırsat verdiğini söyleyebiliriz. altmış dolar seviyeleri de altmış bire kadar gelmiş olduğunu görüyoruz. Fakat şöyle de bir durum var arkadaşlar. Teknik açıdan baktığınız zaman kısa vadeli bir yükselen trendin olduğunu görüyoruz burada. Bu trendin aşağı yönlü kırılmış olduğunu görüyoruz. Burada acaba şöyle düşünebilir miyiz? Teknik olarak destek kırıldı. Tekrardan retest'e geldi ve bir sonraki direnç destek bölgesine doğru bir iniş olacak mı? Acaba burada düşüş onayı mı almaya çalışıyor? Yukarıdaki şu iğneden de acaba soru işaretini alıyorum ben. Bu bakımdan dikkatli olmakta fayda var. AVAX'ta şu an alım bölgesinde değildir. Bu trendin üzerine atarsa bu trend altını destek kabul ederek belki işlemler düşünülebilir arkadaşlar. AVAX'ta dikkat. Peki. Şimdilik arkadaşlar analizlerimi burada bitiriyorum. Herhangi bir sorusu olan varsa bana yorumlar kısmından yazabilir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala destek vermek açısından abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.